Değerli arkadaşlar, Facebook arkadaşlarım. Ben şimdi şu anda yani hiçbir partinin taraftarı veya üyesi değilim yani. Böyle bir şey yok. Eğer size ya bu bizim parti üyesi değilse buna inanmayınız. O parti beni daha evvel askıya aldı, itiraz gördü, üye yapmadı. Şimdi üye yaptık, üyemiz derse geçersizdir. Ben çünkü bir daha başvurmadım ki üyelik için o partiye. Onun için kimseye inanmayınız kardeşlerim. Ben bağımsız, tarafsız bir Türkiye sevdalısıyım. Emekliyim, ne yapayım yani? Kumar mı oynayayım, içki mi içeyim, zamparalık mı yapayım, ne yapacağım ben şimdi? Yoksa yatıp uyuyayım mı? Ben de çalışkan bir yapım var yani, üretken. İşte böyle insanlara faydalı olmaya çalışıyorum. En başta Türkiye, Türk halkı olmak üzere. Tabii ki dünyadaki insanlara da faydalı oluyorum bu arada. Bazen bir Türk halkı için yararlı bir düşünce varsa öbür dünya halkları için de mutlaka ki yararlı. Aynı insan insandır, halk halktır. Benim çünkü çok yabancı milletlerden arkadaş var yani Face'te. 15 bin şu anda. Daha evvel ben çok sildim. 100 bin de bunu geçerdi de. Hep 5 bin, 5 bin iptal ettim. Niye? Beni kimse arıyor? Kötü kim? Kötü kişi. İşte abi dükkana müşteri gelmiyor, can güvenliğimiz tehlikede. Bizi kurtar, bu videoyu sil. O suçlu ama o adam. Tamam baba. Tek aman kardeş, zarar görme. Çat kapatılmış. Çat kapat. Tamam. Kimse zarar görmesin diye. Böyle bir adamım yani. Yani kimseye hedef almak bilmem ne ben yapmam. Yalan yere. Bir de iftira. Ama iftira atan yalan söyle zaten Müslüman olmaz. Cennete de giremez, cehenneme gider. Yani yalancı Allah'ın düşmanıdır yani. Fakat Allah'a, kitabı, dini imanı olmayan kişiler çıkabilir ha. Her yerde çıkabilir bu. Her devlette de olur yani. Ama ben öyle bir değil ki. Yani inançlı bir insanım elhamdülillah da galiba da belli Müslümanım. Önce Türk'üm sonra Müslümanım. <laughs> Şimdi Osmanlı Müslümanım dedi, Türklüğü unuttu. İşte Osmanlı'nın çöküşüne sebep oldu bu. Biliyorum çünkü ben. Onun için size söylüyorum dedim. Peki bunları da söyleyeyim dedim kardeşler.